Afiyet olsun.
Sağ ol. Allah.
Teşekkürler.
Birader. Kutusu sendeyse şu lokumlardan 6-7 tane daha getir. Ayıp mı ettik? He? Ben çok seviyorum lokumu.
Ya boş ver lokumu, ne yaptın onu söyle.
Ne yapalım işte sana geldik. Hanımcılık kazanacak dedik ya. He? Babanın zaafını anlatacaktın.
Timsahlar.
Beyler.
Hani sen o gece bizi gizli gizli dinledin ya, hatırlıyor musun?
Ne münasebet. Kulak misafir oldum ben, Allah'ın bir lütfu.
Neyse ne. Babam hani benimle bu dünyada böyle konuşabilecek iki kişi var demişti. Biri ben, diğeri de Baybars.
Baybars kim, timsahın adı mı?
Baybars bu dünyada babamın korktuğu tek kişi. Bir sürü vahşi hayvanı var.
Ee?